Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün %100 işe yarayan size bir taktik göstereceğim arkadaşlar. Ne taktiği? İşaret fişeğiyle alakalı. İstediğiniz zaman işaret fişeğini alabileceksiniz arkadaşlar. Öyle işte ne bileyim işaret fişeğini arayayım ya da işte markete gideyim 100 para işaret fişeği alma olayı artık bitti diyebiliriz bu taktikle. Tamamen oyunun vermiş olduğu bir taktik arkadaşlar. Bunu şimdiden öğrenmeniz sizin için iyi olacak. Neden derseniz çünkü güncellemeye az bir süre kaldı. Mart'ın 13 ile 15 arası geliyor biliyorsunuz. Gelmeden bilin abi bu taktiği. Şimdi hemen bir popülerlikleri okuyalım. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, güzel yorumlarınızı yapmayı da unutmazsanız sevinirim. S2G, Burak G03, Ben Galaxer, S2G, Burak G03. İsmi gözükmeyenler varsa da teşekkür ederim. Hemen bir iki sorucumuz var. Onları da yanıtlayalım hızlıca. Abi sonraki videoda cevaplarsanız sevinirim. PUBG Mobile'de bütün kaynakları indirmek için ne kadar yer gerekiyor? Kısacası cihazımın depolama alanını. Ben baktım buna 18.280 yani 28 yazıyor. Yani 18-19 GB yer olması lazım. Sen 20 GB yer boşalt. Abi oyun bilgisayar oyununa döndü resmen. Abi sonra planörü nerede bulamıyorum. <laughs> Planör geçici olarak kalkmış olabilir. Yani çünkü oyunda çok fazla planör yerine geçecek uçan şey var. Bu yelken kanat diyebiliriz ona. Onlar var. Bir de çünkü planörde ateş edebiliyorsunuz. Eğer planör olsa adam yelken kanatla adamı vurmanız çok basit. Yavaş hareket ediyor çünkü. O gidene kadar herhalde planörde olmaz. Abi zombi modu ne zaman gelecek? Yani bence bu sene içinde getirirler. Ayarlarda falan gözüküyor diye biliyorum zombi modu ayarları. Yani bu sene gelir. Evet arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Hemen 2.5 güncellemesine girip size işaret fişeği taktiğini gösteriyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar oyuna giriş yaptım. Direkt bot karşıladı beni. Arkadaş silahımız yok, bir şeyimiz yok. Şimdi Stanley Tepesi'ne atladım. Tabi buraya atlayacaksınız diye bir kaide yok. İstediğiniz yere gidebilirsiniz. Burada önemli olan arkadaşlar 6x'te 556 bulmamız. Tabii elimize de bir silah alalım. Eğer 6x bulamazsanız arkadaşlar yapmanız gereken olay da 20 paraya 6x almanız. Burada da genel manada normalde paralar çok diye biliyorum. Şöyle bir bakalım.
Burada para yok ama. Aha, bulduk. Bulduk. Güzel. Kaç oldu paramız abi? 4. Biz bunu hızlı bir şekilde burada 20 yaparız diye tahmin ediyorum. Var mı para? Para lazım. <laughs> Arkadaşlar ben bir parayı tamamlayayım ya da 6x bulayım hemen. Evet arkadaşlar, hemen 6x bulamadım ama parayı topladım burada. 24. 556'm da var. Şimdi ne yapacağız? Markete gideceğiz. Markete gidip olayı halledeceğiz. Yani market şart değil. 6x bulursanız sıkıntı yok ama 6x yoksa marketten 20 parayı alabiliyorsunuz. Normal şartlarda bildiğiniz üzere işaret fişeği 100 para. Hemen markete gelelim abi. Bize bir 6x şöyle güzelinden. Şimdi ne yapıyoruz hemen? 6x'imizi koyuyoruz abi buraya. 556'mızı buraya koyuyoruz. Bunlardan biri çıkar diyor. Ama genelde işaret fişeği çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız. Gördüğünüz gibi hop çıktı. Yani hiç zorlanmadan buradan işaret fişeğini çıkartabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, oyuna tekrar giriş yaptım. Bu sefer 6x buldum. Şimdi 6x de deneyeceğiz abi. Gördüğünüz gibi <laughs> yine çıktı. Ya bu şekilde yaparsanız arkadaşlar %99.9 işaret fişeğini alabiliyorsunuz yani. Hiçbir sıkıntısı yok. Böyle de kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Let's go.
Lan seni gördüm aslında da. Yukarıda tepende tepende alırsın. Yapma be. 4 numara. Ya helal. Ya normalde fark ettim böyle biri var gibi dedim. İçimden dedim inşallah bizim adamdır. Tabii değilmiş.
Lay lay lay.
Let's go.
Bak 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 geliyorlar. Bir iki baygın var herhalde orada. Aynen. Nereye kaçıyorsun lan?
Dead!
Kaldırıyor öbürkü.
Clear!
Canı yok.
Nice shot!
Ne yapıyorsun lan? Hadi bakalım.
Let's go.
Helal be. Ah, alamadım. Bak full kitimi çekti. <laughs> Bizdeki adam niye çıktı ya?
Let's go.
Arkadaş niye çıkıyorsun? 3 kişi kaldık. Hepsi altta.
Target down! Expired!
Bir. <laughs> Helal be. Ulan altta sandım bir an. Güzel maçtı. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.